Merhaba, ben Suphinur Ömercan. Doğu Türkistanlıyım. Dört buçuk sene önce Türkiye'ye geldim. Ben Kastamonu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Tarihçi olduğu için hapise atılmış bir babanın ve dokuz senedir annesine kavuşamamış bir annenin kızıyım. dört senedir kız kardeşini görmemiş bir ablayım. Babam tarih öğretmeni, bir akademisyen. Annem de doktor. Ve okula gittim ben. Bizim e, hakimiyet Çin, biz Çin'e bağlı olduğumuz için yüz otuz beş senedir Çin işgali altında olduğumuz için okula gittiğimde de e, biz orada Çince eğitim görüyoruz. O zaman da yaşadıklarımı anlatırsam size, ben ilkokul ikinci sınıftayken bizim ateizm dersimiz vardı. E, Çinliler kendisi komünist, ateist olduğu için bizim de dinimizi unutmamızı, bizim de ateist olarak eğitilmemizi istiyorlardı. Ama tabii bu ailemizin hepsi Müslüman olduğu için bize pek etki yaratamadı okuldaki şeyler. Mesela biz Ramazan ayı olduğu zaman, benim gördüğüm Ramazan ayında herkes evinde kalın perdeleri kapatıyor. Annem de ya şey televizyon ışığını açar, televizyon ışığında yemek yapardı ya da mum ışığında yemek yerdik. Sahurumuz böyle oluyordu. Çünkü e, benim babamla annem, annem ikisi de devlet memuru olduğu için dışarıdan polisler bakıyordu. Kimin hani sahur saatinde kimin işi açılacak diye buna bakıyordu. Ben okula gittiğim zaman okulda bizlere, mesela öğretmenleri, annemi hastanede, babamı da işte okulda onlara yemek verirdi. Öğrencilere de su dağıtılırdı. Bir de e, cuma günleri bizi öğrencileri cuma namazına gitmesin diye bizi cuma günü öğlen yemek saatimiz yoktu. Orada bizim camiye gitmemiz de mümkün değil. Mesela ben Türkiye'ye gelmeden önce hiç caminin içini görmüş bir insan değilim. Ben Türkiye'ye geldiğimde camiye gittim. Bu tarihimi öğrendim ben buraya geldikten sonra. Kendi bayrağımı gördüm. Bizim orada bay- bizim bayrağımızı görmemiz mümkün değildi. Beş Çinliyle aynı odada kaldım. Ben namaz kılıyordum odada. Onlar hiç namaz kılan birini görmediği için bu kendi kendine bir şeyler yapıyor. Sanki ben büyü yapıyormuşum gibi. Ramazan ayı geldi, sahura kalktım, bizi rahatsız ediyor, gece yemek yemeye kalkıyor diye yine onları şikayet etmiş. Böylece üç senem geçti. En son dedim artık ben burada okuyamıyorum.
Belli bir suçunuz olması gerekmiyor aslında. Size geliyor, sen on sene önce birini Kur'an öğretmişsin. Hepsi bahane aslında. Kampa ya da hapise atılmanız için orada sadece sizin Uygur olmanız yeterli. Uygur olduğumuz için bize bunları çektiriyorlar. Benim babam da bir akademisyen, tarihçiydi. Babamın, babam hep kitap okuyan, böyle çok çalışan bir adamdı. Babamın Çin devletine, Çin hakimi, hakimiyetine gidip de böyle bölücülük yaptığını, bir şey bir şey yaptığını bilmiyoruz. Çünkü benim babam hep kendi halinde bir insandı. Ama babamın tek suçu Türkiye'de eğitim alması ya da bizim Türkiye'de olmamız olabilir. Ben babamın ne suçla, ne kadar zaman hapiste yatacağını bile bilmiyorum. Bunu da kulaktan gelen şuradan beş sene, şuradan on sene diye duydum. Çinler bizim insanın en doğal hakkı olan bilgi edinme hakkımızı bile elimizden aldı. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in yaptığı Nazi kamplarının aynısı. Beyin yıkama kampları. Orada bunların beyni yıkanıyor. Yani onlar Çin Komünist Partisi'ni methedecek şeyler yazmazsa, methedecek onlara marşları okumazsa onlara yemek bile verilmiyormuş. Burada sanat, kültür, medeniyet öğreneceksin. Siz şimdi İslam'ı öğrenmişsiniz de İslam'ı çok e, radikalizm İslam öğrenmişsiniz. Bize burada size sanat, meslek, işte medeniyet öğreteceğiz diyor. Aslında öyle değil. Filmler çekiliyor dünyada. Sevgi, din, dil, ırk hiçbir şey ayırt etmiyor diyor. Bize gelince niye bunlar ortaya çıkmıyor? Siz artık o çığlıklarını bir duymanız lazım. Artık Çin gibi bu zalimin de bu zulümlerini herkese göstermeniz. Artık bu zalime birlikte, dünyaca birlikte sen bir dur. Burada da otuz milyon insan burada ağlıyor dememiz lazım. Ben edebiyat okuyorum. Edebiyatı çok seviyorum. Onun için ileride bizim yaşadığımız bu kanlı tarihlerimizi ve orada değiştirilmiş tarihlerimizin hepsini yazıp kaldırmak istiyorum.